Merhaba, Anahtar Sorular serisinin ikincisiyle birlikteyiz. Yine 10 tane soru var. Bunları da lütfen aynı dikkatle çözün. Sınavda benzerlerini görürseniz de şaşırmayın. Başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bu sorunun benzeri geçtiğimiz sene çıkmıştı. Ne diyor? Buna göre terlik sözcüğünün açıklamalarında sözlüklerde bulunması beklenen 4 madde verilmiş. Niteliklerinden hangileri örneklenmemiştir? Bakalım. Türk Dil Kurumu'nun e-sözlüğünde yer alan terlik sözcüğüyle ilgili bazı açıklamalar aşağıda verilmiştir. Terlik, genellikle ev içinde giyilen deri, naylon ve benzeri şeylerden yapılan, arkası açık, hafif ve türlü biçimlerde ayak giysisi. Bu sıcak mevsimde tozlu ve yün terliklerini sürüyerek giyiliyor demiş. Terlik sözcüğünün parmak alfabesinde gösterilişi burada var. 1. Sözcüğün içinde kullanılan deyim ve atasözlerine yer verilmesi. Bu örneklendirilmiş mi arkadaşlar? Bir atasözü ya da deyim gördük mü? Hayır, görmedik. Böyle bir şey yok. Bunu örneklememiş. 1 numara cepte. Şu ikisi gitti o zaman. 2 ya da 4 olacak. 3'e bakmaya gerek yok o zaman. 2. Sözcüğün ortaya çıktığı dil ve o dildeki haliyle ilgili bilgi vermesi. Herhangi bir bilgi vermiş mi terlik? LGS 2019'da desti sözcüğü verilmiş. Farsçadan geldiği yazılmıştı. Burada öyle bir şey yok. Yani o soru aklınıza gelip yanlış yapmayın. Burada yazmıyor herhangi bir dil. Bu da yok. 2 de yok arkadaşlar. Cevabımızı uzatmıyorum. A şıkkı oldu. Devam. Bakmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır diyor. Bakalım, yoklamak, incelemek, denemek. İkincisi bir işi yapmak, bir işi yapmakla görevli olmak. Üçte uğraşmak, meşgul olmakmış. Bunlardan biri olmayacak. Çocuğum sen dersine bak da ben bunları hallederim. Ne diyor? Ben bunlarla uğraşırım. Meşgul olurum. Tamam. Pasaport işlerine artık polis bakmayacak, kaymakamlığa gitmelisiniz. Yani bu işi artık onlar yapmayacak. Görevli değiller. 2 de gitti. Git bak da evdelerse beni çağır. Beraber gidelim. Yoklamak. Git onları bir yokla bakalım oradalar mı değiller mi diyor. O da gitti. Cevabımız Deniz'de. Neymiş? Evin bütün işleri bana baktığı için rahatsız oluyorum. Benim yapmam gerektiği için anlamında kullanılmış. Yani bir zorunluluk halinden bahsetmiş. Yapacak başka kimse yok anlamında. Denizli cevap. Devam ediyoruz üçüncü soruyla.
Ay ve gün adları belirli bir gün bildiriyorsa büyük harfle, bildirmiyorsa küçük harfle başlar. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Demiştik ki çocuklar yanında bir tarih varsa büyük yaz, aksi halde küçük yazacaksın. Bakalım. 2017'de tanıştığım Suzan ile bu yılın Nisan ayında evlenmeye karar verdik. Şimdi Nisan ayının yanında yöresinde herhangi bir tarih görebiliyor musunuz? Var mı öyle bir şey? Yok. Bunu niye büyük yazıyoruz? Bunun küçük olması lazım. Bir numarada hata var. Bir cepte. Ünlü yönetmenin yeni filmi 2020'nin Ocak ayı. Bak 2020'nin Ocak ayı gördünüz. Belirtmiş. Özel olmuş artık 2020'nin Ocağı. Başka Ocak değil. Burada büyük yazılması gerekiyor. Büyük yazılmış. Sıkıntı yok. Yazım yanlışı yok. Merakla beklenen kitap fuarı 2 Kasım Pazartesi. Evet, 2 Kasım'ın K'si büyük, tamam. Ama pazartesi niye küçük yazılmış? O da büyük yazılması gerekiyor. Burada da bir hata var arkadaşlar. Bu da gitti. Burada günü kelimesi küçük yazılması gerekiyor. Bazılarınız yanlış yapıyor. Buna dikkat. Yani buraya kadar olan kısım büyük yazılır. Onun dışındaki gün varsa onu küçük yazarsınız. 1 ve 3 yani Ceyhan doğru cevap olacak. Vakit kaybetmeden dördüncü soruya devam edelim. Bu soruda yine LGS'de benzerleri soruluyor. Dikkat etmenizi istediğim şey şu olabilir. Nasıl yapalım diye soracak olursanız. Başlayanlarına bakın, sonuçlara bakın. Şimdi bak 6, 6, 6 ile bitmiş. Demek ki 6 ile bitenle başlayacak bir şıktan başlarsanız sizin için daha iyi olur. Yani illa olacak diye değil ama deneyin diye diyorum. Üçlerle başlamış. O zaman üçlerle bir başlayalım. A şıkkıyla başlayalım. Yaşlı adam kulübesinin önünde torunuyla oturmuştu. Tamam. Köpeklerden biri beyaz, biri siyahtı. Bak şimdi olmadı. Niye? Çünkü bunlar kulübenin önünde oturuyorlar. Köpekler nereden geldi? Mantıksız. Alttaki şıkla devam edelim. Yine 3 ile başlıyorum. Yaşlı adam kulübesinin önünde torunuyla oturmuştu. Tamam. Ne diyor? 6. Beraber az ötede birbiriyle boğuşup duran iki köpeği izliyorlardı. Tamam, şimdi mantıklı olmaya başladı. Köpeklerden biri siyah, biri beyaz, biri siyahtı. Devam, güzel gidiyor. 12 yaşındaki çocuk kendini bildi bileli o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup duruyorlardı. Devam. Dedesinin sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki iri köpekti bunlar. Devam. 4'le çocuk kulübeyi korumak için biri yeterli görünürken niye ötekinin de olduğunu ve niye renklerinin illa da siyah ve beyaz olduğunu anlamak istiyordu artık. Son cümlemiz ne diyor? O merakla sordu dedesine ve dedesi de bilgece ve bir gülümsemeyle torununun sırtını sıvazladı ve torununun merakını giderdi.
Gördüğünüz gibi B şıkkı son derece mantıklı. Hiç diğerlerine bakmaya da gerek yok. Bursa. Dediğim gibi bu sorularda başlangıç cümlelerine bakabilirsiniz. Son cümlelere bakabilirsiniz. Böyle eleme yaparak hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Yoksa hepsini teker teker okuyayım, kafanızı karıştırabilir, sürenizi çalabilir. Bunlara dikkat edin. 5. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde virgül numaralanmış işlevlerinin dışında kullanılmıştır? Yine benzer soru 2018 ve 19'da çıktı. Aşağıdaki cümlelere bakacağız tabii ki. Seslenme ve hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Yani doğrudan anlatımı soruyor bize. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik, onay, işte onları bildiren tamamdır. Bakalım. Çocuklar lütfen sessizce beni dinleyin. Ünlem var zaten, seslenme söz konusu. Bir numara gitti Adana'yla. Bu gitti. Burada var. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra kullanılır diyor. Evet bakın şu. Kendimi size anlatamadığım için özür dilerim dedi. Şimdi şu altını çizdiğim birinci bölüm doğrudan anlatımdır gençler. Biz doğrudan anlatımı ya tırnak içinde gösteririz ya da şimdi olduğu gibi eğer tırnak kullanmıyorsanız o cümlenin sonuna bir virgül koyarsınız. Yani ikinci madde D şıkkıyla gidiyor. Tamamdır. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul. Burada evet var zaten. Onay vermiş. Kabul etmiş. C de gitti. 3 numarayla geriye kalan doğru cevabımız, yani buradaki maddelerle alakası olmayan şık B şıkkı oluyor. Devam ediyoruz. Buna göre reverse turnuvasında ikinci olan öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gelelim bu tip sorularda neler yapacağımız. Mantık muhakeme soruları. Şimdi erkekler var, kızlar var. Fatih, Mahmut, Harun. 3 erkek. Şöyle yazıyorum. Fatih, F, Mahmut. Tamam. Ve ne olsun? Harun mu? Harun. Tamam. Bir de kızlar var. Kızlar ne? Nermin, Zülal, son olarak Nimet. İkisi karışmasın diye buna Ni diyorum. Buna da N diyelim. Evet. Ni de pek güzel olmadı ama. O zaman şöyle düzeltelim. Ni'yi düzeltiyorum izninizle. Nimet'in Ni'si. Peki. Şimdi bilgileri değerlendirelim. Turnuvanın birincisi bir kız olmuş. Tamam. Şu üçlüden biri birinci olmuş. İlk üçte iki erkek öğrenci yer almaktadır diyor. Demek ki şunlardan ikisi, bilmiyoruz kimler olduğunu. 2 ve üçüncü olmuşlar. Tamam, bekliyoruz. Mahmut bu turnuvada sonuncu olmuş. Mahmut 6 kişiler 6. olmuş. Tamam. O zaman şöyle 6 desek şuraya Mahmut'u şöyle bir de güzel yazabilsek şunu. Mahmut'u şöyle yapalım. 6 M.
Tamam. Birinde bir kız olduğunu biliyoruz. Orada bir K yazalım. 2, 3'ün erkek olduğunu biliyoruz. O 2, 3 erkekse Fatih ve Harun olacak zaten. Yapacak bir şey yok. O kesin Harun ya da Fatih ama yerlerini bilmiyoruz. O kalsın. Hatta şöyle yapabiliriz. F ya da H. F ya da H. Yani ikisinden biri olacak. Bakacağız. Şimdi bilgileri yerleştirince. Nimet bu turnuvayı Nermin'in hemen önünde. Bu ikisi kaldı. O zaman hemen önünde. Çünkü burada bitiremez. Burada erkek var. Nimet Nermin'in hemen önünde bitirmiş. O zaman Nermin burası mı? Nermin. O zaman Nimet de bu oluyor mu? Oluyor. Fatih'in hemen arkasında diyor. Bak bu bilgiyi de vermiş. Demek ki 3 numara ne olacak? Harun gitti. Harun'u siliyorum ben şimdi buradan. Doğal olarak. Buradan da Fatih'i sileceğim. Harun ikinci olmuş oluyor. Fatih üçüncü olmuş oluyor. Bilgi bizden soru ne diyor? İkinci olan öğrenci istiyor bizden. Biri değil. Bir kim oldu? Zühal kaldı. Zülal kaldı. Zülal bir numara ama bizden 2'yi istiyor. Cevabımız ne oldu? Bursa. İşte bu kadar. Devam. Grafik sorumuz var. Aşağıdaki grafikte Ocak 2018 Nisan 2019 tarihleri arasında bir fabrikada üretilen kalem sayısı aylık olarak verilmiş. Bakın 2018 12. aya kadar gitmiş ama 2019 4. ay yani Nisan ayından sonra yok. Ulaşılamazı soruyor gençler bize. Ulaşılamaz yani kafamızdan öyle yorum yapmak yok. 2018'de en az ve en çok kalem üretilen aylara ulaşılır mı? Ulaşılır. En çok mesela burada ne görüyorum? 10. ay görüyorum. En az 11. ay. Ulaştık mı? Ulaştık. Devam ediyorum. Mart 2019'da üretilen kalem sayısının geçen yılın aynı ayına oranına, değil mi? Mart'a bakıyorum. 2019 buldum. 35 gibi. Diğeri de hemen hemen 65-70 arası. Bunun buna oranını matematiksel olarak hesaplayamaz mıyız? Hesaplarız tabii. Bu da var. Geçelim. Nisan 2019'da 2019 tarihine kadar fabrikada o yıl üretilen toplam kalem sayısını zaten Nisan'a kadar verilmiş. Tabii ki 20, 80, işte 35 desek 100, 115, hemen hemen işte 150-155 bin kalem üretilmiş. Ulaştık. 2018'de üretilen kalem sayısının tamam bir sonraki yıl üretilen kalem sayısına oranla. Şimdi 2018'deki kalem sayısını biliyoruz tamam ama 2019'da sadece 4 ayı biliyoruz. Diğer 8 ay yok. O zaman onun oranını bulamayız gençler. Cevabımız Denizli. 8'deyiz.
Bir cümlenin ögeleri sorusu. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Dikkat et altı çizili sözcüklere. Özne yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Annem çamaşırları astı cümlesinde asma işini annem yapıyor ve cümlenin öznesi, tamam. Annenin yaptığı bu işten, yani asma eyleminden etkilenen nedir burada? Çamaşırdır ve belirtili nesnedir zaten görülüyor. Hangisinde nesne yanlış gösterilmiş? Bir cümlenin ögeleri sorusu. Hızlıca bakalım. Hava çok sıcak olduğundan arabanın camını açtı. Açtı yüklem. Kim? O. O neyi açmış? Arabanın camını. Bir belirtili isim tamlaması var. Sonunda belirtme eki var. Ne oldu bu? Belirtili nesne oldu. Nesne var mıymış? Var. Devam. Han duvarları çok sevdiğim bir şairin şiiridir. Çok sevdiğim bir şairin şiiri olan nedir? Arkadaşlar, han duvarları. Yükleme sorduğum soru bana neyi verdi? Özneyi verdi. Han duvarları burada nesne değil, öznedir. Yani cevabımız Bursa olmalıdır. Diğerlerinde de bilmiyormuş. Bilmeyen kim? Onlar. Onlar da neyi bilmiyormuş? Sınavın bugün yapılacağını yine belirtili nesne var. Kardeşim Gülçin az önce tavuklara yem verdi. Verdi yüklem. Veren kim? Kardeşim Gülçin. Kardeşim Gülçin ne vermiş? Yem vermiş. Yine burada da bir nesne var. Belirtisiz nesne ama fark etmiyor. Cevap Bursa. 9'dayız. Aşağıdakilerden hangisi hangi konuda yazarsam yazayım olaylara kendi penceremden bakarak yazarım mutlaka diyen bir sanatçıya ait olabilir? Kendi penceremden bakmak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Durumları kendi gözlüğünden öznel bir şekilde değerlendiriyor. Tamam mı? Bakalım şimdi. Piyanonun ve kitapların tozlarını elimden geldiğince sildim. O gün de bahçeden yukarıya arkadaşlarımın sesleri geliyordu. Hafifçe cama yaklaştım. Aşağıya bahçeye baktım. İki öğretmen talebelerin arasında bahçede dolaşıyordu. Gençler, burada sizce bir öznellik var mı? Kişiden kişiye değişiyor mu? Yani burada iki değil de ben hocam 10 öğretmen diyebilir miyim? Diyemezsin. Ses yerine başka bir şey geliyor. Hafifçe cama yaklaşmadım diyebilir misin? Hayır, diyemezsin. Çünkü bu herkesin ortak olarak kabul edebileceği nesnel yargılar içeriyor. Çarşımız bir tepe üstündeydi. Çarşıya çıkan yollar hep yokuştu. Yokuşu çıktım. Her zaman şeker aldığım büyük mağazaya yaklaştım. 1 lira avucumun içindeydi. Şekercinin camlarındaki kavanozlarda bulunan renk renk şekerleri gözden geçirdim. Yine herhangi kendi bir duygusu yok. Yine nesnel. Gözlerimi biraz sağa çevirdim. Güzel bir yamacın eteklerindeki muhteşem çam ağaçlarını kendilerine mahsus bir seda ile beni müjdelerken gördüm. Bakın altlarını çizdiklerim hep kişisel yargılar. Başımı kaldırdım, gölgesinde dinlendiğim görkemli ağacın beni alkışladığını duydum. Öznellik gördüğünüz gibi söz konusu gençler burada. Yani kendi penceresinden bakan bir bireyin sözleri olabilir bu. Cevabımız Ceyhan oluyor. Buraya da baktığınızda yine nesnelliği göreceksiniz.
10. sorumuzdayız. Diyor ki buna göre metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde her üç fiilimsi de vardır? Fiilimsileri biliyoruz. İsim fiiller, mastarlar, sıfat fiiller, ortaçlar, zarf fiiller, bağ fiil ya da ulaç diye biliyorduk. Hemen hızlıca bakalım. Mısır tanesinin içinde bulunan az miktardaki su, mısır taneleri ısınmaya başladıktan bir süre sonra buharlaşmaya başlar. Buharlaşan su genleşerek mısır tanesinin içine sığamayacak hale gelir. Şimdi bir kere şurada bir an var. İçinde bulunan az miktardaki su sıfat fiil mi gençler? Anası mezar dikecekmişten dolayı. 1. Mısır taneleri ısınmaya diyor. Mema mayışmaktan isim fiil oldu. Etti 2. Bir süre sonra buharlaşmaya başlar. Buharlaşan genleşerek bakın erek arak var. Etti sana zarf fiil 3. Hepsi var. İşte bu kadar. B'de ne var? Şöyle bir göz atalım. Artması, isim fiil, mame, buharlaşan an, en. Yine burada bir mema var. Yani zarf fiil yok. Buraya bakalım, çıkarken de bir zarf fiil var 3 numarada. Bulunan da sıfat fiil var. Burada da isim fiil yok. Denizli'ye bakalım. Bu madde beyazlaşarak yine zarf fiilimiz var. Patlamış mısırda mış sıfat fiilimiz var ama burada da isim fiil yok. Cevabımız gördüğünüz gibi 1 oldu. Evet arkadaşlar, anahtar sorular serisinin ikincisini de bu şekilde tamamlamış olduk. Dilerim sınavda en iyisini yaparsınız. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.